Yapay zeka ile geliştirdiğiniz yazılım projelerinizdeki hataları ve bug fixleri sanki gerçek bir testermış gibi testleri yapan ve size rapor oluşturan bir yapay zeka aracı buldum. Hem de şu an için ücretsiz. Platformun ismi TestSprite. TestSprite yapay zekayı kullanarak yazılım projelerinizi test eden ve size raporlar sunan mükemmel bir araç. Projelerinizi sanki gerçek bir tester gibi hem frontend tarafında hem de backend tarafında testler yapmanızı ve bu testlerin sonucunu size bir rapor olarak sunmanızı destekliyor. TestSprite'ı şu an için Visual Studio Code, Cursor, Claude, Windsurf gibi çeşitli I D E'lerde şu an için kullanabiliyorsunuz. En güzel tarafı ise hızlıca M C P ile bir A P I key oluşturup M C P'yi I D E'nize eklediğinizde hızlıca TestSprite'ı kullanabiliyorsunuz. Chat tarafında projemin frontend alanlarını test eder misin yazdığımda TestSprite'ın M C P'sini çağırıyor ve projemin frontend testlerini gerçekleştiriyor. Yapmış olduğu testleri burada size gösteriyor. Oluşturduğu ve yaptığı testleri rapor halinde görebiliyorsunuz. Burada sunduğu ekran görüntüsüyle frontend tarafında yapmış olduğu testi kaydını da size ön izliyor. TestSprite şu an için ücretsiz. Hızlıca platforma girip ücretsiz bir şekilde kullanmaya başlayabilirsin.